Hepinize iyi akşamlar. Az evvel asgari ücret açıklandı. yirmi, yirmi yedi kafamda karşı, evet, yirmi yedi bin sıfır yetmiş beş, bu yetmiş beşin de her zaman nereden geldiğini anlamamışımdır. Üzerinize afiyet. İlk defa pijamalı bir görüntü yayınlayacağım. Çünkü durum elzem. Biraz da rahatsızım kış günü. Her şeye rağmen normalde hepinize saygımdan dolayı gidip üstümü değiştirip yayınlarını yapıyorum ama bu seferki acil durum olduğu için ee, direkt yayınlayacağım. Değerli arkadaşlar, hükümet iş adamlarıyla e, asgari ücretler arasında sıkıştı kaldı. Verebileceği zam buydu. Benim partim dahil tüm partilere yapacakları bir şey yok. Yani daha yüksek bir rakamı işverenler veremiyor. Bunun tek çözümü çip üretimi ve yüksek tek bu çiplerle, yerli çiplerle üretilen nitelikli üretimler. Şimdi yazıda da göreceksiniz, eğer ileri teknoloji üretimleri artırmazsanız asgari ücreti yükseltemezsiniz. Biz buna orta ücret diyeceğiz. Acilen tasarlamış olduğumuz Türkiye'ye ait yeni nesil rekabetçi çipler üretilerek, yapay zeka destekli çipler üretilerek tüm dünyaya satılabilecek e, nitelikli, yenilikçi teknoloji tasarımları yapılacak ve on milyon e, teknik eleman. Bu tabii ki bu kademeli olarak mühendis, mühendis, üst mühendis, doktora mühendisi tasarımı gerektirecek. Bir taraftan e, akıllı tarımla tarım hareketlenecek, öbür taraftan otomotiv yedek parça sektörü, hatta savunma sanayinin altyapısına gidecek. Savunma sanayisinde yüksek teknoloji var ama tabii ki nitelikli insanlar orada üç K, dört K, yani biz e, asgari ücreti, asgari ücret çarpı ikiye iki K, üç K, mühendis dört K, yüksek lisans beş K'da, e, beş K'da e, doktoralı ve e, hocalar şeklinde devam ediyoruz. Çözüm önerimiz budur. Hem kendi partime hem e, tüm partilere acilen, artık kaybedecek zaman yoktur. Başka çözüm yolda yoktur. Asgari ücreti elli bin lira verebilmek çok zordur. Verebilmek için bütün sanayicilerin, teknoloji iş adamlarının, tarımcıların, herkesin bir üst level teknolojiye geçmeleri gerekiyor, saygılarımla.